Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Ve Crime falan aldık, bir şey söylemiyorum. Bugün sizlerle birlikte kuzenim burada. Aa, öldüm.
Mor sen öldürdün değil mi?
Evet.
Ben imposterım.
Ne? Sen mi impostersın? Ya arkadaşlar ya. Oyunun başından da ölmek olmaz değil mi? Şu storage'e girelim. Beni görmeyin.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle
Şu an kuzenim de video çekiyor.
Ben imposterım.
Şu an kuzenim de video çekiyor.
Ben öldüremem, burada iki kişi var.
Kırmızı kırmızıya, sarı sarıya, pembe pembeye, mavi maviye arkadaşlar.
Suçu kime atalım? Aa bak burada.
Şuradaki görevimizi yapalım. Olamaz. Ya arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Hayaletler bunu yapamıyor. Sonunda beni buldular ya bu arada.
Ay.
Beni navigasyonda buldular beni. Dü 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 dün dü dün dü dün. Beni öldürdüler ya. Oyunun başında da ölünmez ki.
Kime verelim?
Bana niye soruyorsun?
Kime vereyim? Kime veriyorum? <gasps> Hayır, işaretlemiş.
Aa evet. Evet be, birinci imposter elendi.
Ya of ya, ne kadar da mutluydum ya.
Dın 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 dın.
Ay burada bir tanesi ağlıyor. Sen öldün diye.
Mavi mavi, sarı sarıya.
Gerçekten ağlıyor. Yazık ya. Bak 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 bak.
Sonra gel. Arkadaşlar, videoyu durdurmam gerekti. Olamaz. İkisi de aynı.
Ama sen şey yapabiliyorsun.
Ne?
Bak mesela buna bastım. Video durduruldu.
Biliyorum, az önce öyle yaptım.
Olaydı mı?
Evet.
Şu an o durduruk değilmiş.
Evet, şu an açtım. Olamaz ya, oksijeni çabuk durdurun. Sarı sarıya, tamam.
Temiz kapı.
Şunu geri yapıyoruz. Olamaz, görevin yarısı. Aa, sen niye çıktın?
Öldüm ya.
Boş ver.
Arkadaşlar az önce kazandık. Criminal'lar kazandı. Şimdi yeni bir tanesine girdik. O zaman başlatana kadar hadi bekliyoruz.
Evet. Başla.
Arkadaşlar 4 kişilikken başlattılar. Imposter değilim bu arada, sen misin?
Evet. Ama şimdi Amir bak %100 ilk önce turuncu olur.
Ya tamam.
Impostor olma ihtimali. İlk önce turuncu renk seçmen gerekiyor. Kafandakini seçmen gerekiyor. Bunu YouTube'da gördüm. Ve ikinci renk beyaz. Seni öldürmeyeceğim.
Arkadaşlar kuzenim imposter oldu.
Çekil Amir oradan. Kapattım. Hii, mavi beni gördü. Açık mavi. Evet. Amir çekil oradan. Amir çekil.
Ya ben buradayım.
Ha, pardon.
Boş ver. Her türlü kazanacaksın ki.
Sen bana de şey atalım. Maviye. Orange de. Sonra maviye atacağız.
Arkadaşlar kuzenimle şu an birleştik. Ya niye 4 kişiyken başlattıysa adam. Lan ben yanlışlıkla sana verdim.
Teşekkürler.
Yemin ederim yanlışlıkla sana verdim.
Sen göreceksin ben impostor olduğumda ilk önce seni öldüreceğim.
Yani yanlışlıkla verdim ya. Arkadaşlar yanlışlıkla kuzenime attım. O zaman başka bir tane oyuna hemen girelim. Arkadaşlar Aa kazandık. Ne oldu?
Sen neydin?
Değildim. Yemin ederim değildim.
Göster göster zaten.
Kim çıktı?
Garip.
Imposter çıkmış arkadaşlar. O zaman tekrardan oynayalım.
Ne yapacaksın şimdi de?
Arkadaşlar en baştan tekrardan başladık.
Sen misin? Tamam.
Bakayım nedir, yanlışlıkla yaptım.
Bak sana dedim ilk önce turuncu olmuştum ben oldum. Sonra beyaz olmuştum ben oldum.
Arkadaşlar benim bir tane taktiğim var. Elektrikleri kesme taktiği. Elektrikleri...
Merhaba Amir.
Aa yanlışlıkla seni kestim. Özür dilerim.
Hayır ya. Ben ne güzel şey yapıyordum.
<laughs> Ya yanlışlıkla kestim, yemin ederim.
Çok kötüsün.
Seni başka birisi zannettim, yemin ederim.
Keşke senden uzaklaştırmışsaydım.
Hepinize amir deyin bana yeter.
Dur ne? Ben kahverengi falan öldürmedim.
Yani yalan söyleme.
Yemin ederim.
Sensin o kırmızı. Please info.
Yok ben kahverengiyi öldürmedim ki.
O kendisi çıktı zaten kahverengi. Ya çok kötüsün.
Yani yanlışlıkla öldürdüm.
Efendim?
Ya hayır.
Tamam geliyorum.
Arkadaşlar tam da imposter olmuştum ya. Arkadaşlar yeni bir tanesine girdik, başladık ve imposter değilim, sen misin?
Efendim? Değilim.
Tamam.
Göster.
Değil.
Tamam.
Şimdi bakalım kim imposter olacak.
Bak bak dur dur. Şu ikisi gidiyor.
Rava ne demiştin?
Hangisini seviyorsun? Ingena mı yoksa? Ingena mı? Yoksa Amira Mira'yı mı seviyorsun?
Pembe renk koyabilirim.
What?
Aa, şeymiş. Mavi, açık mavi, açık mavi ver.
Tamam ona verdim.
Ya arkadaşlar yani eğer o çıkarsa yemin ederim tebrik ediyorum şu siyahı.
9.
Galiba.
Bak ilk önce ben hepsini seçiyorum, sonra sen.
Evet tebrik ederim valla.
Abisi çıkmış.
Hepsini mi? Oo yok olmaz.
Mavi çıkmış. Açık mavi.
4 4. 4 4.
O zaman siyah verdim ben.
Tamam. 4 4 tamam mı? En sonunda bir tane kalıyor.
Açık mavi hayır.
Ben 4 4 seçiyorum.
Hayır ver. Arkadaşlar diğer kardeşimle kuzenim de burada. Onlar başka bir tane
Bir şey
Araba oyunu
oyun oynuyorlar.
söyleyeyim mi?
seçmek yok. Ne olur yok.
Hayır. Biz mavi oy veremiyormuşuz.
Araba oyunu yok. Sıra sende.
Çünkü o hileli.
Hayır verdik. Sonra o oyundan çıktı. Siyah mıymış ama? Değilmiş.
Ya onda 3 tane seçmişsin.
Ben bence pembe çünkü pembeyle sarı.
Hayır ondan 3 tane.
Eğer orada bir ölü var.
Arkadaşlar ben Weapons'a gidiyorum.
Eğer
Orada benim bir görevim vardı.
Hadi öldürsene. Öldür beni. Hadi öldür öldür öldür.
Ya bir tanesini vurmuşum. Vur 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 vur.
Daha 3 tane kalmış.
Vur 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 vur.
Çok güzel bir şey bu. Sen söylüyorsun.
Ya sen 4 tane seçtin.
Ya yeter beyaz.
Niye basıyorlar?
Sen bir tane seçtin ya. Ve geriye 3 tane kaldı.
Ah.
Anladın mı? Hadi. Hadi Amira. Tamam ya sus.
Bana göre bak.
Tamam şunu seçeceğim.
Verdin mi? Kime verelim? Bence pembeye verelim.
Hadi bir dakika.
Bence pembe.
Hadi bir de
Ah.
Ben pembeye oy verdim.
Dur.
Ya bana ben
Abi bir kişi sana demiş.
Sen demişsin.
Hı.
Pembe elendi ama.
Efendim? Pembe.
Bir de ممنوع حدا يقول.
Not imposter pembe. Bence sarı. Hemen atalım sarıyı.
كل واحد يختار اثنين.
Sarıdan kaç.
Sarıydı. Sarıymış.
Hayır ya, play again, play again.
أسفة.
Bu sefer ben rengimi değiştiriyorum ve...
Arkadaşlar video oyun başlayana kadar hepinize görüşürüz.
Herkes üç tane.
Ama bak bu benim bir daha YouTube'a
Arkadaşlar hiç kimse gelmiyor. Bu video da buraya kadar olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.